İşte sohbet esnasına öyle tecelli iner. Burada gönlü açık olan kişinin gönlüne feyiz ve muhabbet iner. Feyiz ve muhabbet hasıl olursa bir kişide o kişinin her hali keramet olur. Sonra yani biz gönül dünyalarımıza inmek istiyoruz ama gönül dünyalarımız hep uykuda. Uyuşukluk halleri üzerimize iniyor. Niye? Bütün gün çalıştım, yoruldum ya. Bütün gün kazma kürek salladım. Bütün gün bir işte çalıştım. Ya kardeşim, dünyalık adamların işi dünyalık işlerle meşgul olmak. Dünyalık işle meşgul olacaksın. Hal der ercümen. Dünyalık işle meşgul olacaksın ama kalbin burada olacak. Bu sohbet meclisinde olacak. Mürşid-i Kamil'in tecellisinde olacak. Sohbet meclisine bir hafta gelmezsen ne olur? He, adam ya bu hafta şurada ufak bir işim çıktı gelmedim. En fazla dikkatimi çeken şey ya. Ya gülüyorum ya. Gülüyorum ya. Babam ölse diyor ben terk etmem diyor. Giderim sohbetimi halleder sonra babamı gömerim diyor. Biz böyle küçük bir iğne batmasından sohbeti terk ediyoruz. Sofi neredesin? Çay ocağında oturuyorum. Sofi neredesin? Dur şurada iki kelime edeyim geleyim. Sofi neredesin? Ya abi kardeşimin oğlu hastaydı onu götürdüm ya. Sofi neredesin? Sofi neredesin? Hepsi nefis. Hepsi muhabbetsizlikten. Hepsi Allah'ı alan şeytanın fitnesinden. Niye? Muhabbet hasıl olursa, seven hakiki şekilde severse sevdiğinin kisvesine bürünür. Seveni yoldan alacak hiçbir şey yoktur. Seven sevdiğine varmak için canını feda eder. Canlar canını buldum. Sermayen talan olsun der. Sevgi yok ki asıl olsun. Sevgi kalbe inerse, sevgi hasıl olursa kişi kilo kal ile takılı kalmaz. Tarikatta kilo kal vardır. Yani uyuşuk adamın uyuşuk işlerle meşgul olmaz. Sonra benden bir yol hasıl olmuyor. Tarikatta sohbet günü mürit kafasına inmiş ve üstüne dünya çökmüş gibidir. Musa aleyhisselam Tur Vadisi kafasına geliyor o ahaliye. Musa aleyhisselam varın gidin diyor savaş. Yok sen ve Rabbin gidin diyor. Sen ve Rabbin git savaş diyor. Tur dağı kafalarına geliyor. Ve Tur kafalarında hepsi secde titriyorlar.
Yani imanın hakiki şerbetini içen bir kişi için bir sohbeti kaçırmak Tur Dağı'nın kafasına inmesi gibidir. Niye? Benim gelen bütün feyz ve bereket benden bu hafta kaçtı. Gitti ve benim bağlantım kesildi. Benim mürşide olan trafom koptu. Çünkü mürşid-i kamil baraj gibidir. Oradan buraya gelen trafo da sohbettir. Sohbet gelen trafoya göre ne yapıyor? Elektrik akımı buradan ver bak trafo. Eğer bir seferde buraya bin volt versen her tarafı yakar. Mürşid-i Kamil sohbet üzerinden bizlere ne yapıyor? elli watt, yirmi watt, otuz watt, on watt, beş watt, üç watt, gönlü açık olana yüz watt, üç yüz watt, beş yüz watt. Ve gelmeyenler var mesela. Ya küçük bir şeye takılmış, yüzünüz kızarmıyor arkadaşlar ya. Pişmiyor Sofi, ne yapayım kardeşim ya? Pişmiyor ya. Nasıl pişireceğiz? Tabak orada, yemek orada, bulgur orada, pilav orada. Sofi görüyor aslında, pirinç orada, bulgur orada, şey orada. Arkadaş tencere orada. Pişir kardeşim artık. Yok ben aç kalacağım diyor. Nasıl aç kalacaksın kardeşim? Pişir artık ya, pişir gönül dünyanı. Pişirmek için muhabbetin hasıl olması lazım. Zennun kaddesallahu sırrı. Zennun kaddesallahu sırrı rahmetullahi aleyhi. Yakalamışlar kolundan götürüyorlar halifeye verecekler. İnsanlar da toplanmışlar. Zennun'u götürüyorlar. Zennun-i Mısri. Kaddesallahu sırrı. Yani tevekkülü en muhabbeti en yüksek seviyede. Oradan bir tanesi yahu diyor. Zennun da bu mu yahu? Görüyorum. Kalbinize hakim olun. Sohbet esnasında, mürşidin karşında, mürşidin yoluna giderken ya kalbe hakim ol. Kalp okuyucuları var. Kalpten geçeni böyle okur, sohbet esnasında anlatır. Ya nereden geldi bu? Sallar gitsin. Ya kardeşim üzerine alacaksın. Benim kalbim bozuk diye alacaksın üzerine. Zennun-i Mısri Kaddesallahu sırrı oradan yakalanmış. Sofi oradan diyor, adam bir tanesi diyor ki ya Zennun bu mu? Ya Allah dostu bundan mı olacak ya? Ya sohbetçi bundan mı olacak? Ya şu bundan mı olacak? Demeyin arkadaş, demeyin. Allah Celle Celaluhu bir kişiyi severse, dost ederse, muhabbet ehli ederse onu çıkarır bir yere koyar. Eğer bir kişiyi de sevmezse, Bir kişiyi onu dışlarsa, onun kalbine buğz ederse, onu kapıdan kovarsa ne yapar bilir misiniz? Az önce Zennun'u anlattım. Adam diyor ki Zennun bu mu? Zennun kafasını sokuyor, adama doğru geliyor. Allah seni sevseydi bize laf ettirmezdin. Eğer Allah sevgisi kalbinde olsaydı Allah'la sen laf etmezdin. Bizi sevmeyene bizi böyle ortaya koymuş, bizi sevmeyenler Allah cemaliyle kendisini dışlattırıyor. Eğer sen Allah'ı sevseydin bize laf etmezdin. Allah'ı sevmemenin alameti bizi taşlamak demektir. Kalbe hakim olacağız. Niye? Sohbet meclisinin muhabbet ve cezbesi o kadar çoktur ki, kişi sohbet meclisine geliyor, bir güzellik yapıyor, himmet ediyor, güzellik yapıyor. Güzellikler, geçen gün dedim salı günü, ufak bir tekrar ediyorum. Hizmeti minnet bilenlerden Allah bizi eylesin. Ama minnet olarak insanların yüzüne hizmeti çakanlardan bizi muhafaza eylesin. Biz hizmet ediliyor, bir bakıyorsun dergah, burası Allah dostlarının meclisi. Allah'ı sevenlerin meclisi. Biri burada birine laf söylerse dağı yıkmış gibidir. Birine kırıcı bir kelime söylerse dağı yıkmış gibidir. Buranın maksadı gönle hakim olmak, sevmek. Seveceksin ki sevilesin. Hizmeti minnet etmeyeceksin. Baban oğlu olsa, kim olursa olsun, burada ağızdan çıkan kelimeler nereye gidiyor? Baraja gidiyor arkadaş. Barajın kapısını kaparıyor. Barajı, kapı açılırsa, taşarsa seni yok eder. Yok eder. Buradaki kelimelere dikkat etmek lazım. Sonra Sofi ne yapıyor? Ya sanki minnet yapmış gibi yüze çakıyor, şuna çakıyor. Hizmet ettin, at gitsin. Birine laf söylemekten kendini muhafaza eyle. Birine bir kırıcı bir laf söylemekten kendini muhafaza eyle. Bakın yapmayın, etmeyin. Allah rızası için ya. Ya burası Sadat'ın yeri. Bana bu hizmeti nasip ettiği için ne kadar şükretmem lazımken, ya ben bu hizmeti yaptım, sen neredesin, Ali neredesin? Kırıcı bir kelime, kırık bir kelime veya tartışma veya şu veya bu. Yok arkadaş. Öyle bir minnet yapacak bir adam evinde otursun kardeşim. Zulmeti de üzerine almasın. Minnet etmeyen bir kişi, bakın. Mevlana Celaleddin Rumi bize diyor ki bütün kapılar minnet kapısıdır. Hizmet kapısıdır. Biz o kapılara hep isteyerek, talep ederek gideriz. Dünyayı gezdim, dost bulamadım.
Meğer nefsini görürsen dünyadaki herkes sana dost olur. Yani dünyayı gezmiş, düzgün bir adam bulamamış. Nefsine bakınca, kırıklığı kendi nefsine görünce dünyadaki herkesi kendine dost görmüş. Herkesi kendine dost. Bir insan dostlar meclisindeyken dostlara laf söylemesi bütün dünyayı kendisine düşman eder. O yüzden şöyle bir talep vardır. Kişi yapacağı bütün hizmeti kendisinden, yani arkadaşlarına himmet ile bakacak şekilde yapmalı. Minnet ile bakarsa dost bulamaz. Hizmet ile bakarsa herkesi kendine dost yapar. O yüzden Ruveyde diye bir Allah dostu var. Rahmetullahi aleyhi. Cüneyt Kaddasallahu sırrunun meclisinde biraz hizmet etmiş ve sohbet dinlemiş. Bakın, Sofi'nin edep ve ahlakı sohbette iki vakit, bir vakit. Biraz bir gün kendi deyişiyle şöyle anlatıyor. Ruveyde altı ay yapmış diyorlar ama bunu kalkıp halifenin karşısına götürüyorlar. Götürünce halifenin hizmetkarı kalkıp buna ey edepsiz diyor halifenin huzurunda. Halife orada, İbn-i Ruveyde de orada, ey edepsiz diyor. İyi dinleyin. Burada mecazi aşk, biz bütün sofiler Ebu Ruveyme gibidir. Ruveyde gibidir. Bakın, kendinizi atmayın. Bizden böyle bir adam olur mu? Şuradaki cezbeyi yakalayan herkes böyle bir adamdır. Böyle bir adamdır. Sadece İbn-i Rumeyye Şibli'yi veya Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerini kendisine hakiki mürşid görmüş. Ondan gelen feyzi güneş gibi görmüş. Güneş gönlüne oturtmuş. O da diyor ki ey edepsiz diyor. O da diyor ben mi edepsizim diyor. Vallahi diyor bir gün, diğer bir rivayette yarım gün Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin muhabbetinde durdum, sohbetinde durdum. Yarım gün Cüneyd'in sohbetinde durdum. Yarım gün hizmetinde durdum diğer bir rivayette. Sohbette yarım gün durmuş veya altı ay veya bir sohbet. Bir sohbet diye geçmeyin. Vallahi diyor ki Kaddasallahu suruh Abdurrahman-ı Tai diyor sohbet meclislerimize feyz ve tecelli iner. Ve o feyz ve tecelli gönlü açık olanın kalbine indi mi diyor, yakaladı mı diyor o sohbet meclisinde. İndi mi diyor, orada o kişi bizim sevgilimiz olur.
Mürşid-i Kamil'e gidiyorsun. Bakıyorsun ki bağlantı yok, yakalamıyorsun, kalbine giremiyorsun. Sohbet meclisindeki sohbetçi yirmi beş estağfurullah çeker, mürşidine bağlanır ve bağlandığı zaman sohbetçinin gönlüne girmek, oradan trafo misali baraja girmek demektir. Ha? Eğer bir sohbetçi gönül dünyasından bağlıysa, mürşid-i kamile bağlıysa, inan ondan gelen feyiz, mürşidinden gelen feyizden daha fazladır diyor ya. Abdurrahman-ı Taği Kaddasıllahu diyor. Mürşidinden gelen feyizden daha fazladır. Mürşidi liste yapar diyor, liste. Ali geldi. Bu hafta kim geldi? Gelenler listesini alalım buraya. Ali geldi, Veli geldi, şu geldi, bu geldi. Listeyi aldık, koyduk. Liste geldi. Var mı? Yok. Ertesi gün ben arıyorum. Niye gelmedin? Arıyorum. Liste burada. Abi bu liste şurada sohbetçinin gönlüne nazar ediyor Sadat. Nazar ediyor. Dedim ya, dağ kafasına çökmüş gibidir. Nazar ediyor. Gelmedi. Ha, niye gelmedi? Liste elinde. Sohbetçi bu listeyi kalbine veya listeyi aldı eline götürüyor, Mürşid-i Kamil'in önüne koyuyor. Mürşid-i Kamil orada yıl sonu, yıl sonu nasıl karnı alıyorsun ya abi? Derslere giriyorsun, sınavlara giriyorsun, gir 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 sınavlara. Şimdi bizim sınavlarımız bu abi. Geldik sınavı, bugün geçtin, bir derse daha girdin, bir derse daha girdin. Yıl sonu karnı alıyorsun, takdir geç. Yusuf, teşekkür. Yok, teşekkür almadım sen. Dur yerinde. Yani misal, niye iki ders eksik kaldın, muhabbetin eksik. Yıl sonu takdir belgesini sana puan kim verecek? Okul müdürü. Okul müdürü Mürşid-i Kamil. Aldın listeyi götürdün, verdin, önüne koydun. Okul müdürü de ah nazar etti. Biz de her seydaya gidişimizde ya Sofi niye gelmiyorsun? Bizden gelmiyor Sofi ya. Kardeş gel gel bak liste elimizde. Gelmezsen daha çok zarar ediyorsun. Gel bari ufaktan biraz kurtar kendini ya. Bakın Muhammed Raşid Hazretleri'nin Kaddesallahu sırrı sohbeti olsa, müritleri olsa bu sohbeti sabaha kadar dinler.